Merhaba, hoş geldiniz. Bugün konumuz Mucize Doktor dizisinin 39. bölüm 1. fragman analizi ile ilgili. Yalnız öncesinde 38. bölüm hakkındaki yorumlarımdan da bahsedeceğim. Bölümün başında Ali Doruk'un ilaç kullandığını görüyordu ve ilerleyen kısımlarda da Doruk Ali'nin gördüğünü öğreniyordu ve onu rahatsız ediyordu sonrasında. O kısımda Doruk'a açıkçası çok sinir oldum. Ondan sonra Nazlı'nın Ali'nin yanına gelip konuşması, daha doğrusu Ali'nin onunla konuşması kısmı duygusaldı birazcık. O kısmı beğendiğimi söyleyebilirim. Ve arkadaşlar Doruk'un neden bu kadar tepki gösterdiğine gelirsek bence Doruk'un ciddi bir hastalığı ya da psikolojik bir sorunu olabilir. Bu yüzden bu kadar tepki gösterdiğini düşünüyorum. Şu an için Doruk gizemli bir karakter ama ileriki zamanlarda neden bu kadar tepki gösterdiğinde netlik kazanacaktır diye düşünüyorum. 38. bölüm hakkındaki son yorumumda mekanik kalpli hasta ile ilgili olacak. Adil Hoca ile hastanın yaşadıklarının benzerliği ve Adil Hoca'nın hastayla konuşma kısmı duygusaldı. Şimdi 39. bölüm fragman analizine geçebilirim. Yeni bölümde hem Ferman ve Beliz hem de Ali ve Nazlı ayrılacak gibi duruyor ve yeni bölümde Ali herkes gibi olmak için kendini daha zorlayacak. Onun dışında belki Ali bu bölüm Doruk'un sırrını öğrenebilir. Bu düşük bir ihtimal ama böyle olabilir. En azından öğrenmese bile bu işi üstüne gidebilir diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi belli ki Doruk'un gizlediği şeyler var. Ya da benim düşündüğümün tam tersi de olabilir. Nazlı ile ayrılmalarını çok üzülüp hiçbir şey yapmayı da bilir. Ama bence bu bölüm yani birazcık bir şey üstüne gidecektir bu olayın diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar dizinin genel olarak yorumundan bahsedecek olursam birinci sezondan farkı çok arkadaşlar. Birinci sezon severek izliyordum diziyi gerçekten her perşembeleri. Fakat şimdi o kadar severek izlemiyorum. Dizi sıkıcılaşmaya başladı bence. Yani senaryoda belki bazı değişiklikler yapabilirler. Daha eğlenceli hale getirebilirler. Bilemiyorum. Zaten arkadaşlar reytinglerde de aslında bunu görüyoruz. Dizi geçen sezon 14-15 reytinglere kadar ulaşırken şimdi sadece 7 reyting alıyor. Gerçekten yani normalde az değil ama böyle bir dizi için az. Bir zamanlar Çukurova geçen sezon 12-14 reyting alıyordu. Bu sezon yine 12 reyting alıyor. Bence Mucize'nin birazcık daha toparlaması gerek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Onun dışında her cuma arkadaşlar Mucize Doktor fragman analizi videosu geliyor. Bunun için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Her video yüklediğimde size bildirim gelecek ve videoyu anında izleyebileceksiniz arkadaşlar. Bay bay.